Arkadaşlar doğa ve kimya, kimyanın basit konuları arasında çok kolay sorular soruluyor. Ancak biraz entelektüel bilginiz olması lazım. Yoksa da bir sefer çalışarak yaparsınız. Yanındaki grafik tatlı suyu gösteriyor arkadaşlar. Tatlı suyun en büyük bölümü buzullarda. Daha sonra yer altında. Daha sonraki büyük kısım yani burada T olarak, hayır Z olarak gözüküyor. Z arkadaşlar diğer dediğimiz kaynak. Yani havadaki, atmosferdeki nem ve bulutlar. T dediğimizde tatlı yüzey suyu arkadaşlar. Tatlı yüzey suyu toplam tatlı suyun en az olan miktarı toplam tatlı suyun yüzde sıfır virgül üçü. Bakın bulutlardaki su bile yüzey suyundan, tatlı yüzey suyundan daha fazla. O zaman X nehirler ve göller yanlış, Y yeraltı doğru, Z tatlı yüzey suyu yanlış, T bataklıklar yanlış, cevabımız yalnız iki. Suyun sertliği suda çözülmüş kalsiyum ve magnezyum iyonları tarafından yapılır ve suyun sertliğinin sağlık açısından hiçbir sıkıntısı yoktur. Kalsiyum da magnezyum da bizim almamız gereken iyonlardan zaten arkadaşlar. Zaten kalsiyum, magnezyum için yumurta, yoğurt vesaire vesaire yapıyoruz. Bunun sağlığa bir zararı yok. Peki niye sert olmasını istiyoruz? Çünkü temizleme kapasitesini azaltıyor, lezzetsiz, sıcak su borularında, çaydanlıklarda tortu oluşturuyor. Bu yüzden istemiyoruz. Yoksa sertliğin sağlık için hiçbir sakıncası yok. Arkadaşlar çıkmış bir soruya benzer bir soru. Atmosferde bulunan gazlardan ametallerin oksijence zengin olan bu gazlarının tamamı asit yağmuru yaparken, asit yağmurlarının sebebi iken N iki zaten havanın bir bileşeni. N iki herhangi bir şekilde atmosfere zarar vermiyor tabii ki. Dikkat edin, hangi eylem sonucunda sera etkisi yok olur demiyor. Hangisi sera etkisini azaltır? Kişisel araç yerine toplu taşıma kullanırsanız daha az fosil yakıt sera etkisini azaltırsınız. Elektrik üretimi için güneş paneli kullanırsanız yeşil enerji sera etkisini azaltırsınız. Paketli yiyecek ve ürün kullanımını azaltırsanız paket üretimi azalır. Paket üretimi endüstriyel yapılan bir şeydir. Endüstriyel enerji tüketimi azalır. Endüstriyel enerji tüketimi de bizim sera etkisi e, yaptığımız dolaylı kaynakları azaltmış olur. Zaten gelişmiş ülkelerde arkadaşlar diş macunu gibi şeyleri ekstra kutuya koymuyorlar. Doğrudan tüp olarak satıyorlar ki hani çok fazla paket olmasın. Umarım biz de bir gün bu fazla paketlerden kurtuluruz.
İnşallah.
Dikkat edin, hangisi doğrudan toprak ve suyu kirletmez diyor. Plastikler, deterjanlar, bakın organik sıvılardan kastımız ne biliyor musunuz? Kimyasal anlamda organik, günlük hayattaki organik değil, yani doğal demek istemiyoruz. Örneğin petrol, örneğin alkol, örneğin yağlar. Bunların hepsi organik sıvı ve bunlar çevreyi, toprağı, suyu kirletir. Ağır metaller kirletir ancak gazlar doğrudan toprak ve su kirletici değil, hava kirleticidir. Dikkat edin. Cevabımız D seçeneği. Şey, E seçeneği be. Ne D'si?